Köprüde motosikleti üzerinde şehit olan Yılmaz Ercan ve 251 şehit için 251 motosikletli geçiş töreni yaptı. İstanbul Valisi Yerlikaya ve Kenan Sofuoğlu da aralarındaydı.
Ahmet, aslında şöyle anlatmak lazım. Yılmaz Ercan bir sembol isim. O gecenin sembol isimlerinden biri. Motosikletiyle 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne gitmişti ve yaralıları geriye taşımıştı, hastanelere götürmüştü. Son olarak Yılmaz Ercan motosikletiyle köprüde biraz daha ilerlediğinde tanklardan açılan ateş sonucunda hayatını kaybetmişti. Yılmaz Ercan ve motosikleti o gecenin sembollerinden biriydi ve 251 şehidimiz var 15 Temmuz'dan. İşte o 251 şehit ve Yılmaz Ercan anısına bugün 251 motosikletli Ayasofya Meydanı'ndan 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne gidecek. Motosikletli olanlar arasında jandarmalar, polisler ve zabıtalar da var ve tabii ki siviller. Ama şunu söyleyelim, İstanbul Valisi Ali Yerlikaya, milletvekili ve eski milli motosikletçi Kenan Sofuoğlu ve milli motosikletçi Toprak Razgatlıoğlu da burada bu tura katılacaklar. 251 motosikletli Ayasofya Meydanı'ndan hareket edecek, Cankurtaran'dan aşağı inecek, Avrasya Tüneli'ne devam edecek. Avrasya Tüneli'nden sonra Uzunçayır Köprü dönüşüne gidecekler ve Uzunçayır Köprü dönüşünden sonra da 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne gidecekler. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nde de hatim indirilecek 251 şehit anısına. Bulunduğumuz alan oldukça kalabalık. Tur az sonra başlamak üzere. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya da kendi motosikletiyle katılıyor demiştim. O da öncesinde bir açıklama yapacak az sonra ve ardından 251 motosikletli Ayasofya Meydanı'ndan ayrılarak 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne doğru yol alacaklar.
O gece motosikleti üzerinde şehit olan Yılmaz Ercan'ın ve diğer tüm şehitlerin aziz hatırası için 251 motosiklet sürücüsü Ayasofya Meydan'da toplandı ve konvoy halinde 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne geldi.
Bu 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nün keşke dili olsa da o hainliği ama aynı zamanda onun karşısındaki o şehitlerimizin ve gazilerimizin, şehrimizin direnişini o dili olsa da bir anlatsa.
Kenan Sofuoğlu ve İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'nın da katıldığı etkinlikte 251 şehit için okunan hatimlerin duası yapıldı.
251 15 Temmuz şehidimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Anma etkinliğinin düzenlendiği bir diğer adres Edirnekapı'da bulunan 15 Temmuz Demokrasi Şehitliği'ydi. Şehitlerin kabirleri başında dualar edildi, mezarlarına karanfil bırakıldı.
Edirne Kapı 15 Temmuz Şehitliği'ndeyiz. Bugün burada büyük bir acı ve hüzün vardı. Şehit yakınları, gaziler, vatandaşlar buraya geldi. 15 Temmuz şehitlerini büyük bir rahmet ve minnet duygusuyla tekrar andı.
Bir etkinlikte darbe girişimi sırasında motosikleti üzerinde şehit olan Yılmaz Ercan anısına yapıldı. 251 motosikletli Ayasofya Meydanı'ndan yola çıktı. Anadolu yakasına geçti. Tura dünya şampiyonu milli motosikletçi Kenan Sofuoğlu da katıldı.
İstanbul'da karada suda 15 Temmuz anması vardı. Tekneler, botlar Boğaz'da yerini aldı. Motosikletliler 251 şehit için yollardaydı. 15 Temmuz şehit ve gazileri denizde de anılıyor. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'ne bağlı 8 deniz aracı Boğaz'da su gösterisi yapıyor. 3 hızlı tahlisiye botu, 3 rip bot, 2 romorkör saygı seyrindeydi. Ortaköy semalarındaki gösteri ilgiyle izlendi. 15 Temmuz akşamı Toma'nın arkasında motosikleti üzerinde şehit olmuştu Yılmaz Ercan. Onun ve tüm şehitlerin anısına motosiklet turu düzenlendi.
15 Temmuz şehitlerinin anısına 251 motosikletli İstanbul Valisi Ali Yerlikaya eşliğinde Ayasofya Camii Meydanı'ndan yola çıktı. Rotalarını ise 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nde sonlandıracaklar.
Tura dünya şampiyonu milli motosikletçi Kenan Sofuoğlu ve Dünya Superbike Şampiyonası yarışçılarından milli motosikletçi Toprak Razgatlıoğlu da katıldı.
O ruhu, o heyecanı, o duyguları her sene 15 Temmuz'da yaşıyoruz. Düzenlemiş olduğumuz kortejle bu özel günü anacağız. Yüreklerimiz bir, düşüncelerimiz bir.
15 Temmuz şehidi Batuhan Ergin'in babası Ahmet Ergin ve annesi Deniz Ergin'in de aralarında bulunduğu motosikletliler kısa sürede köprüye ulaştı.
Şehitleri temsilen 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne gelen motosikletliler önce şehitler anısına dua etti.
Keşke öyle bir gün yaşamasaydık.
Hala dün gibi. Yani o günleri bir daha bize yaşatmasın Allah.
Edirne Kapı 15 Temmuz şehitliğindeyiz. Bugün burada büyük bir acı ve hüzün vardı. Şehit yakınları, gaziler, vatandaşlar buraya geldi. 15 Temmuz şehitlerini büyük bir rahmet ve minnet duygusuyla tekrar andı.
Bir etkinlikte darbe girişimi sırasında motosikleti üzerinde şehit olan Yılmaz Ercan anısına yapıldı. 251 motosikletli Ayasofya Meydanı'ndan yola çıktı, Anadolu yakasına geçti. Tura, dünya şampiyonu milli motosikletçi Kenan Sofuoğlu da katıldı. İstanbul Boğazı'nda ise saygı
Deneyelim.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Vatan için ölürüz.
Hiçbir zaman bu vatan bölünmeyecek. Her zaman millet bir araya gelecek. Yaşasın Türkiye.
Bugün bir demokrasi günü.
15 Temmuz 2016 hain darbe girişiminin 5. yıl dönümündeyiz ve anma törenleri devam ediyor. Şu anda Ayasofya meydanındayız ve 251 motosikletli 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne gidiyorlar. 251 şehidimizi anacaklar. Tabii ki köprü üzerinde şehit edilen motosikletli Yılmaz Ercan da anılacak.
Bu vatan uğruna can vermiş tüm şehitlerimizi anmak için geldik.
İçimizden ağlamak geliyor yani.
Biz ölümü öldürenleri, korkuyu korkutanları anmaya geldik buraya.
Katliam gibi bir geceydi. Allah bir daha yaşatmasın. Bu cennet vatanı da pis ayaklara çiğnetmesin.
Polislerin, zabıtaların ve törende anma törenini gerçekleştirecek olan 251 motosikletçinin üzerinde Türk bayraklı tişört var ve tişörtlerde 15 Temmuz'da şehit olmuş 251 vatandaşımızın ismi soy ismi yazıyor.
Gururla taşıyoruz, gururla taşıyoruz. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin.
Ünlü motosikletçi Kenan Sofuoğlu'yla Toprak Razgatlıoğlu da tören alanında şu anda giriş yaptılar. Yılmaz Ercan bir motosikletliydi kendisi ve köprüde şehit edildi.
Sakarya meydanda karşı karşıya geldiğimizde eğer cesaret edip tetiği çekebilseydi biz de motosikletin üzerinde o gece hayatımızı kaybedebilirdik. O hainler motosiklet üzerinde ülkesini seven, ülkesi için canını feda eden bir adamı hiç acımadılar.
Boğaz Köprüsü'nde şehit olan Batuhan Ergin'in annesi de babası da geldiler buraya ve evlatlarına dua ettiler.
Ben annesiyim Batuhan'ın. Bu köprüde benim oğlum şehit oldu. Kendi motoru, motosiklet takıldığı gün, plakası takıldığı gün şehit oldu. Onu anmak için buradayız. Gururluyuz, onurluyuz.
Mehmet Akif Ersoy, 15 Temmuz darbe girişiminin ardından 5 yıl geçti ve bugün anma günü. Bugün de bir anma çeşidi daha yapılacak. Motosikletliler 15 Temmuz şehitleri için Ayasofya önünden 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne kadar devam edecek. Tabii ki bugün önemli demokrasi şehidi Yılmaz Ercan'ın hatırasına bu sürüş gerçekleşecek. Aslında bize ilk paylaşılan bilgilerde 251 motosikletlinin bu sürüşe katılacağı belirtilmişti. Ancak katılım beklenenden çok daha fazla oldu. Şimdi kameraman arkadaşım Deniz Pirinççiler size ekranlarınıza getiriyor zaten. Bu motosiklet kuyruğunun arkasında uzun bir kuyruk var. Biz şu an en başındayız. Ayasofya'nın ön tarafına kadar da bu kuyruk gidiyor. Tabii sadece motosikletliler değil, çevredekiler, turistlerin de aslında çok ilgisini çekti. Bir yoğun bir kalabalık var. Tabii ekipler sık sık sosyal mesafeye uyulması konusunda da uyarılarını yapıyor. Çünkü oldukça kalabalık bir ortam var. Ama görüyorsunuz her yer Türk bayrağıyla donatıldı. Buradaki motosiklet sürücülerin üzerine giymeleri için tişörtler verildi. Tişörtün üzerinde 15 Temmuz şehitlerinin isimleri de yer alıyor. Dediğimiz gibi aslında bu sürüşün bir anlamı, ayrı bir anlamı daha var. Demokrasi şehidi Yılmaz Ercan'ın hatırasına 251 motosikletli ile 251 şehitin anısına gerçekleşecek bu sürüş. 15 Temmuz darbe girişiminin ardından 5 yıl geçti dedik. 251 kişi o gece şehit oldu. 2700 kişi ise gazi oldu o gece. Şimdi bu rotanın Ayasofya'nın önündeyiz. Rota buradan başlayacak. Buradan Avrasya Tüneli'ne gidecek. Oradan Uzunçayır Köprüsü, köprü dönüşüne ve 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne Gidecek. Çok kısa bir Yılmaz Ercan'la da şehit Yılmaz Ercan hakkında da bilgi verelim. Darbe girişimi gecesi 15 Temmuz Köprüsü'nde motosikletiyle yaralıları taşımıştı. Köprüdeki güvenlik kameralarına motosikletini tankların üzerine sürdüğü o görüntüler yansımıştı. O gece darbeciler tarafından motorunun üzerinde kurşunlanmıştı ve 39 yaşında şehit olmuştu. Edirne Kapı şehitliğine de gömülmüştü. İşte bugün Yılmaz Ercan'ın anısına bu motosiklet sürüşü gerçekleşecek. Ayasofya'nın önünde başlayacak bu sürüş ve 15 Temmuz Köprüsü'nde bitecek. Zaten Uzay Kesmen oradaki detayları da aktarmış olacak Mehmet Akif Ersoy.
İstanbul Valisi Ali Yerlikaya öncülüğünde 251 motosiklet sürücüsü an itibariyle 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne giriş yaptılar. Kameraman arkadaşım Caner Emine Kınacı'dan rica edeceğim. Hemen o 251 motosiklet sürücüsünü ekranlarınıza getirsin. Hemen köprünün diğer tarafında karşı şeridinde kaldılar. Ayasofya Meydanı'ndan hareket ettiler. Avrasya Tüneli Uzunçayır Köprüsü'nden dönerek 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne ulaştılar. An itibariyle orada bir konuşma da gerçekleştiriliyor. 251 motosiklet sürücüsü dedik. Zira bu 251 kişinin olmasındaki en önemli sebep tabii ki de 15 Temmuz gecesinde 251 şehide atfen böyle bir sayıyla motosiklet sürücüleri saat 2 çeyrek gibi yaklaşık 2 çeyrekte yola çıktılar Ayasofya Meydanı'ndan ve yarım saat süren bir yolculuğun ardından 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne an itibariyle geldiler. Kimler var peki o motosikletliler içerisinde? İstanbul Valisi Ali Yerlikaya ki zaten motosiklet tutkusuyla biliniyor Sayın Vali Yerlikaya. Aynı zamanda yine dünya şampiyonu milli motosikletçi Kenan Sofuoğlu da yine o 251 motosiklet sürücüsünün arasında yer alıyor. Yine şehit yakınlarının da bazı şehit babalarının da yine motosikletiyle birlikte bu anma törenine iştirak ettiğini ifade edebiliriz. Bunu da belirtelim. Yılmaz Ercan şehit olmuştu motosikleti üzerinde 15 Temmuz gecesinde, ona ithafen aslında ama tüm şehitlerimize de atfen böyle bir sürüşün gerçekleştiğini belirtelim. 15 Temmuz Köprüsü'nde an itibariyle anma törenleri düzenlenmeye devam ediyor. Köprünün bir tarafında 251 şehide atfen 251 motosiklet sürücüsü, köprünün hemen diğer tarafındaysa 15 Temmuz Şehitler Anısı'nda yüzlerce kalabalık, yüzlerce kişi o anıta gidip orada 15 Temmuz şehitlerini yad ediyorlar. Bunu ifade edebiliriz. Sabahın ilk ışıklarından itibaren Burası yoğun bir kalabalıkla karşı karşıya kalmış durumda. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya ve 251 motosiklet sürücüsü de Ayasofya'dan yola çıkarak yaklaşık yarım saat yolculuğun ardından 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne ulaştılar. 251 şehidin anısına 251 motosiklet sürücüsü şu an itibariyle 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nde.
Taksim Camii'nde eller şehitler için açıldı. 251 şehit için 251 hatim indirildi. Kahramanlar rahmetle anıldı.
Taksim Camii'nde demokrasi şehitleri için okunan 251 hatimin duası ve mevlüt programı gerçekleştirildi. Programın ardından vatandaşlara lokma dağıtıldı.
251 kahramanımızı dualarla andık. Allah rahmet eylesin. Nur içinde yatsınlar. Onları hiçbir zaman unutmayacağız. Hep güzel anacağız onları.
Her zaman şehitlerimize dua ediyoruz ve etmeye de devam edeceğiz. Bizim için, vatan için, millet için kanını dökmüşler.
Çığlıklarını duydu. Ona rağmen elindeki makinenin frenine basmadı. Üzerinden geçti. Yani resmen silindir gibi insan hayatını yerle bir etti. Bence bu insanların yaşamaya hakkı yok.
251 motosikletle 251 şehide saygı turu düzenlendi. Ayasofya Meydanı'ndan başlayan tur 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nde tamamlandı. Etkinliğe Vali Ali Yerlikaya ve eski motosikletçi AK Parti Milletvekili Kenan Sofuoğlu da katıldı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla meydanlara, sokaklara, caddelere, havalimanlara fecr fecr sel gibi çağladı aktı, iradesine sahip çıktı. 251 kahramanımız şühedaya yürüdü. Değerli kardeşlerim, her birinin bizim gönlümüzde, kalbimizde yeri müstesna. Gönlümüzde onlara minnettarlığımız aşkla yazılı Allah'ın izniyle.
Hani Allah inşallah o günleri bir daha göstermez.